Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber R P yapacağız. Ve yanımda kankam var. Hoş geldin kanka.
Merhaba.
Arkadaşlar bu e, videoya like ve yorum atarsanız çok hoşumuza gider. Bir de abone. Kanka gel. Ben yemek hazırlayayım. Ne istersin?
Hı hı.
Kanka? Ne istersin kanka?
Bilmiyorum ya.
Arkadaşlar bugün akşam da yani akşam saat on birden başlıyor, ondan başlıyor. İşte vesaire vesaire arkadaşlar. Steal a Brainrot admin var. Siz de kaçırmayın, girin. Kanka ben alıyorum yemeği.
Hı hı.
Arkadaşlar içeceğe çıktım yanlışlıkla ya. Bir tane tost aldım. Bunu koyayım. Tamam, şimdi pizza alacağız. Ne oluyor arkadaşlar? Şuradan var yemeği alamaz. Pizza da alalım. Yemek gitmemiş. Kanka gel. Bu ne? Onun yeşil bir şey vardı.
Ha.
Kanka gel.
Tamam tamam ya.
<laughs> Arkadaşlar yaptığım şeye bakın. Ortada çok güzelmiş. Şimdi bir havuza gideyim. Şuradan. Sesler mi geliyor? Hı, fırın da açık kalmış ya. Kapat bunu. Fırından gelmiş olabilir. Abi ne oluyor? Kapat. Niye açık? Kapat. Niye kapanmıyor? Lan? Abi ne oluyor? Şurası şöyle git. Abi işte burası açık. Lan ne oluyor arkadaşlar? Ben kafayı mı yedim, ne oluyor? Ha, şuradan çık. Ha, çıkalım. Lan! Kim yapıyor bunu? Kilidini aç. Birisi bir şey attı. Bu ne? Gözükmüyor ki. Şuradan değil arkadaşlar, ne oluyor ya? Koş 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 arkadaşlar, çık çıkmaya başladım. Ya Kenan yemek unuttum. Şurada oturup bir yemek yesem, bir içki falan içsem. Ha, çık çık. Şu an içkiyi çabuk al. Arkadaşlar zor alacağım. Ha. Tamam. Arkadaşlar ben, ya yanlışlıkla bunu aldım arkadaşlar. Biberonu aldım. O ne kim hareket ettiriyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor ya. Ya aldım içeceği. Kaç. Böyle lanetlenmiş mi arkadaşlar? Bir şeyler olmuş. Aç kapıyı. Koş. Tamam. Aa, burada alev varmış, koyulmuyor ya arkadaşlar biberon. <laughs> Ne bu? Ya koyduk. Oh. Lan içecek. Arkadaşlar içecek gitti. Bu ne? Neyse bir daha. Ne oluyor anam? Kaç. Aha yangın gitmiş. Al şuna. Koş koş. Lan dolaba sıkıştım. Yardım. Kanka.
Heh, çıktım dolaptan. Koş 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 koş. Kola aldım yanlışlıkla ya. Kola biz içmeyiz. Tamam. Kanka gel. Kanka yapma. Kanka ver.
Yo.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Sen gıcıklık yapıyorsun. Neyse hadi bay bay.
Ha, arkadaşlar arkadaşımız gitti. Şimdi güzel bir... Lan yine doğru kapandım arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi siz de? Ya, bunu kim yapıyor? Ya ne oluyor? Arkadaşımız gitti. Anam kaç. Kaç. Arkadaşlar şöyle, şöyle yapacağım. Heh. Arkadaşlar böyle arkadaşlar. Anam buluyor. Kaç kaç. Anam. Kim yapıyor? Bu ne? Kanka ne yapıyor?
Ya, kanka en başından beri sana gıcıklık yapıyordum.
Arkadaşlar neyse. Kanka bak bir daha yapma. Ben burada dondurma falan yiyeceğim işte vesaire vesaire. Kanka yapma.
Tabii tabii.
Gel kanka sen de ya. Kanka bak sana dondurma alıyorum, sakın benimkini yeme. Arkadaşlar ben şu dondurmayı yanlışlıkla dondurma aldım.
Evet, biraz.
İçki de değildi ya. Yemekte. Lan dondurma nerede? Neyse bunu koy bir daha. Dondurmayı boyayacağım. Arkadaşlar bir şeyler mi oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Burada bir şey mi var? Arkadaşlar sizce burada bir şey mi var ya? Bir şeyler oluyor sanki. Havuz yiyeceğim ben de. Yüzerek yiyeceğim. Allah'ım. Kanka sen dondurmanı bir yere koydum. Arkadaşlar biz dondurmamızı yiyelim. Ay çok güzel ya. Serin serin. Dondurma ısınacak. Şunu şöyle koy. Yüzeyim hadi. Ha bu ne? Burada ne oluyor? Bu ne? Onu kim yapıyor? Koy.
Ne oluyor lan? Aa, çantamdan çıkarttım. Oğlum bu kim? Oğlum bir şeyler oluyor havada, bir şeyler.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar kaçın, koş. Koş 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 koş. Bakın beni arabanla sür. Bakın. Lan arabam parçacık, ben aşağı atlıyorum, hadi bay bay. Arkadaş evde bir şeyler olmuş. Ne oluyor? Kaç. Kaç.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar kaç, koş. Kaç. Arkadaşlar ne yaptı bu? Gözükmüyor. Ne oluyor lan?
Kanka benim.
Ya kanka yapma, dur. Arkadaşlar ne yapıyor arkadaşımız?
Etrafa roket atacağım sana ne?
Arkadaşlar burada ekibi biri sanıyoruz. Bunlar ism, <laughs> isim, ismimiz. Ama e, özel server değiliz.
Ama özel, özel serverımız var.
Kanka dur.
Kanka zaten çok komiksin.
Kanka bir şuraya çıksana. Bak, kanka bir şey deneyeceğim ya.
Hı.
Şuraya bir gelsene kanka. Orada dur. Yaptım bir dur. Zıplama, hiç hareket etme kanka. Burada dur, burada. Kanka içeri gitme.
Kanka ben içeri girdim.
Kanka burada dur be. Burada dur. Kanka istek açacağım, kabul et. Tamam. Gel şurada dur. Çok yaklaşma, çok yaklaşma kanka. Hop. Ya buraya çıkılmıyor muymuş?
Bak bak oraya bak, böyle çıkarsın.
Kanka. Kanka hadi bir gelsene.
Hı.
Bir şey deneyeceğim. Oo güzel. Kanka sen bir şuraya gelsene. Gel geç kanka.
Hı.
Geç kanka, geç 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 geç. Kanka gel. Kabul et kanka.
Ya kanka niye ya?
Geç şuraya kanka. Geç.
Bırak lan.
Geç lan.
Sus lan.
Arkadaşlar ben bunu intikam alırım ya. Şuna bakın, yaptığı şeye bakın.
Gel lan.
Hayır. Bindim ki.
Daha önce seni tutukladım, hapishaneye götüreceğim.
Ya ben buna inerim kanka. Asıl ben seni tutuklarım.
İn istiyorsan.
İnmem kanka.
Özür çok.
Yavaş. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar beni artık bayağı bir sinir etti. Seni götüreceğim, benim evin kapısına geri sokacağım.
Sokamazsın ki kanka. Arkadaşlar bakın şimdi, bakın ne yapacağım. Kanka ben e, arka koltukta yokum ki.
Evet mesela ben de arabayı sürmüyorum, olabilir.
Arkadaşlar insanın arabası çalıyor.
Kanka gel ya. Bir...
Kanka çocuğun arabayı çaldım.
Kanka bu kim? Arkadaşlar bugün akşam Steal Brainrot yine bir önceki hafta söylediğimiz gibi yine etkinlik olacak. Ama yine Semih'imiz çıldırdı. Saat on veya on birde yapacak arkadaşım. Ve arkadaşımız arkadaşlar gitti. Burada e, videoyu kapatacağım ama arkadaşlar kapatmadan önce size şu yeri göstereceğim. Bu yakından bakalım. <laughs> Arkadaşlar burada niye haç var acaba? Arkadaşlar galiba beni öldürmek istiyorlar. Bye.